Ve işte efendim gözler hala Engin ve Dilan Polat dosyasında. Her gün yeni bir detay ortaya çıkıyor. Biz de paylaşıyoruz sizlerle. Polat çiftinin tutuklanmadan hemen önce Çekmeköy'de yaşadıkları lüks sitede komşularıyla park meselesi yüzünden kavga ettikleri biliniyordu. İşte o kavganın görüntüleri ortaya çıktı. Tekme tokat komşularına saldıran Polat çiftinin polisleri evlerine almadıkları da belli oldu.
Park kavgasında Dilan Polat komşusuna tekme attı. Eşi Engin Polat yumrukladığı ailenin evini bastı. Bu kavgayla çöküş sürecini başlatan Polatlar ihbar üzerine gelen polisleri de eve almayıp böyle sinirlendirdi. Şaşalı hayatlarını takipçilerinin gözüne sokan Dilan Polat, erken doğum günü sürprizi yaptığı Engin Polat'a hediye olarak son model lüks bir cip almıştı. Hatta eşinin doğum günü için billboardlara ilan bile vermişti.
Benim başıma gelen en güzel şey.
6 Haziran akşamında Çekmeköy'deki villalarında da sürpriz doğum günü partisi düzenlediler. Gelenlerin çokluğu yüzünden bütün sokak park etmiş araçlarla doldu.
Taş batmasın ayağına, acıtmasın asla. Doğum günün kutlu olsun.
Aynı gün yan komşuları da doğum günü kutlaması için yemeğe gitmişti. Döndüklerinde buldukları ilk boş yere araçlarını park ettiler. Polatlar davetlilerden birisi fenalaşınca o aracın çıkmalarına engel olduğunu öne sürüp komşularını çağırdı. Elleri ceplerinde gelen komşu ilk başta sakindi ama iddiaya göre Dilan Polat'ın hakaretleriyle bir anda çileden çıktı. Engin Polat araya girdi ama Dilan durmayıp hakaretlerine devam etti. Sesleri duyup gelenler Polat çiftine engel olmaya çalıştı. Dilan Polat yanından geçen başka bir komşusuna böyle tekme savurdu. Engin Polat aracına doğru ilerleyen komşusuna saldırıp yumruk attı. Hıncını alamayan Engin Polat gözünden yaraladığı komşusunun evini de bastı. Açık duran kapıdan içeriye girip eşine ve küçük kızına da büyük korku yaşattı. Baskına uğrayan komşunun ihbarıyla olay yerine polisler geldi. Kapıyı açan Polat çiftinin içeriye almadığı polisler de öfkelendi. Sadece iş yerinin olduğu Ataşehir'de ifade verebileceğini söyleyen Dilan Polat'ın kızdırdığı polisler olay yerinden böyle ayrıldı. İşte herkes alt ettiklerini zanneden Polat çiftinin çöküş süreci de bu görüntülerden sonra başladı. Bu kavga için haftalar sonra ifade vermeye giden çift savcının dikkatini çekmeyi başarmıştı. O savcının başlattığı soruşturmada bütün mal varlıklarına el koyulması ve cezaevine gönderilmeleriyle son buldu.